Ben İkotext. Bugün oh. Bugün Short Life oynuyoruz arkadaşlar. Bu delirten oyunu yani. Play diyelim hemen. altıncı bölümde kalmıştık arkadaşlar. Şimdi altıncı bölümü oynuyoruz. Evet, Muhittin. Salaktılar bunlar, hatırlıyor musunuz? Eskiden ne maldılar. Hı, geçtim. Geliyorum. Uhu. Hop. Allah öyle. Aa, dönün dönün kaçın. Of, popomdan. Evet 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 evet. Evet işte bu. Oha. Allah. Korkuyorum. Kaçın. Oh tamam, ölmedim ölmedim. Ölmedim. Yuhu. Oha. Dur bunu. Evet, kafamızdan bir headshot yedik. Olabilir. Bir şey olmaz. Popomuzdan da yemişiz. Bakın bakın. Yuhu. Oba. Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim derken bölümü bitirdim yani. Oyunu bitirdim zannetmeyin. Daha altmış tane level var. Hadi bakalım. Açılıyor yedinci bölüm. yedinci bölümde oynuyorum. Oh. Hop geçtik. Oh hayır hayır. Ya geri zekalı. Geri zekalı. Gerçekten kendi yaptı bu arada, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Abi ben bir şey yapmadım abi. Aa. Allah. Aha. Hop. Ya hayır düşme ya. Ya Muhittin. Sen geri zekalısın. Sen harbi malsın Muhittin. Harbi malsın ya. Öyle böyle mal değilsin. Arkadaşlar bu videoyu izleyen kişiler varsa Muhittin'e mal Muhittin yazın. Yorumlara mal Muhittin yazın. Mal Muhittin yazın. Bak mal. Ben gitmedim orada. Vallahi gitmedim ya. Mal Muhittin yazın yorumlara. Geldi arkadaşlar.
Şunu, şunu bir çekse. Bakın burada arkadaşlar bu şuradaki üstü takip etmeyeceksiniz. Yıldızı da alırsak öleceğiz. O yüzden şey yapmayın. Direkt geçtiniz. Bak ne kadar kolay. Bakın. Bu da mal tabii ki de. Yani neden olmasın? Olacak tabii ki de. Herkes mal olabilir. Bu herkesten daha mal bu zaten. Yorumlara mal Muhittin yazın arkadaşlar. Mal Muhittin. Çıktı şuradan sonunda. Karşımıza bir şey çıkacak ama yani. Bak Muhittin'in gerizekalıları zaten biliyorsunuz. Harbi yani kafasız biri. Bak. Geçtim. Hadi hadi. Üf. Bir şey geçemiyor zaten. Yok, o kadar mal. Ama o kadar mal yani. Muhittin bak. Geçti sonunda. Düşme oradan aşağı, döverim seni. Hop. Hop işte bu, tamam. Geçtik. Daha karşıma ne gelecek? Ya mal mal. Ben seninle nasıl devam edeceğim bölümleri acaba? Şöyle. Hayır. Oh tamam. Tamam son anda ya. This way. Allah. Kazandık. O, o kadar alacak arkadaşlar yani. Bir tane daha almayalım, bir şey olmaz. O kadar olacak. Sekizinci bölüm. O en sinir edici yer. Şuradan atlayamıyoruz ya. O yer arkadaşlar yani. En sinir edici yer burası. Gerçekten şuradan atlamak bile kriz ya. Baksanıza. Aha geçti. Böyle mi geçti sen ya? Bu ne? Hareket etmiyor ki mal.
Arkadaşlar ne olur şuna yani. Bir tanecik yani yorum ya. Mal Muhittin yazmak da zor değil yani. Bak çünkü öyle. Salak. Hı. Bak atlamıyor ki. Atlasana oraya mal. Çık hadi artık çık. Üf. Bir bok yapamıyorum Muhittin ya. Şuradan geçmek sana zor mu yani? Şuradan geçmek mal. Sonunda dokunmasam şuna. Hı. İnşallah ölmem bu saatten sonra ya. Oh tamam ya. Buradan öleceğim bak. Biliyorum zaten. Oh. Hadi hadi ölme ölme. O kadar da malsın. Oh be, o kadar da mal değilsindir herhalde yani oradan. Oradan geçemiyorsan da ne diyeyim. Hadi geçiyorum. Geçtim. Geçtim. Geçtim burayı da. Oh. Sonunda. Vallahi sonunda. iki bin beş yüz saattir seninle uğraşıyorum ya. Allah'ım. Kim bilir kaç saat geçti ya. dokuz. Arkadaşlar bir buçuk saat geçti şuraya geçmem için ya. En, ilk, en sinir olduğum yer şu ilk baş. Tamam geçtim burayı. Aha burada böyle gideceğiz. Oha dur. Gerçekten ya oturuyordu yani üstüne. Hop geldim. Oha oy takla attım. Takla attık. Oo geliyordur. Ay! Oha ölüyordum. Oha kesin bir şey var zaten. Burada gidiyoruz.
Ha, oturmamızı istiyor. Tamam, vur. Vur kanka. Vursana. Ha. Geçirdi bizi öteye doğru. Tamam. Zor bir şey çıkacak karşımıza kesin. Hop, kaçtık buradan da. Oha. Aa, geliyor. Oh. Hop yeah. Bitirdim. on iki bin beş yüz lira. on iki bin beş yüz puan aldık. on iki bin beş yüz. Geçiyoruz. onuncu bölüm. on ikide bırakacağım arkadaşlar. Ya da bir tık ilerlesek mi? Oha dur. Hop geçtim vallahi. Lan dur lan. Ha. Evet, bizden şimdi kesin bir şey yapacak. Aha. Eyvah geliyor geliyor, kaçın. Kaçın geliyor. Aa, kalk lan ayağa kalk. Kalk ayağa. Ya salak, öleceğim. Mal yerine ölüyorduk. Hop tamam. Patlattım onu. Bize bir şey gelebilir diyecektim, vallahi geldi. Ayağıma saplar mısın? Aferin. Bir tane de kafama. Hadi be. Sıka geçti onda. Onda vuramadı herhalde. Hop işte bu. Popomdan sıyırdı. Allah! Geçtim. Hadi vur. Ova geçtim. on iki bin dokuz yüz puan aldık. Hero falan açılmadı hala. Hadi bakalım. Bir dakika. Ne zaman açılacak Hero acaba? Ha, otuz elmas yapalım. Bu oyunu oynadık mı? Hero alacağız. Evet. Bu nereden gideceğim ben? Oy buradan değil buradan. Lan, lan Mike Tyson var ya. Bunun ismini de Mike Tyson koymuştuk. Git artık. Ha. Nereye gidiyorsun acaba dostum? Şuradan git.
Adam gibi gidiyoruz. Ve çıktık. Evet, tehlikeli bir şey olduğunu biliyordum zaten. Aa ya oha ya. Ama bu da imkansız. Bu da ama imkansız yani. Oradan nasıl geçeceğim? Zaten Muhittin zaten bir zaten Muhittin'in iki on dördü vardır. Bu ne ya? Upuzun insan. Hop. Hadi gene. Gene vurdu bize. Muhittin iki on dörttür. Bu, bu ya şey ne? Bu ne? Gidelim hadi, git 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 git. Hop. Oh geçtim. Hayır hayır hayır. Mal mal ya mal. Geçemedik. Muhittin'in salaklığı hala öyle yani. Bakın şimdi. Bakın bakın hop. <laughs> Çok güzel vuruyorsun ama. Bravo. Hop. Geçtim. Dur dur gitme gitme. Ya salak gitme diyor. Biraz hızlı koş. Kesinlikle söylüyorum, Muhittin'in boyu iki on dört. Oh be, adam gibi geçtim şurayı. Abi ya kafamıza saplayacak. Neyse hadi hadi headshot. Hadi oha. Kasap mıyım benden Nusret mi şey yapıyorsunuz? Hop. Ya ben atlamadım ki. Ben atlamadım. Hadi. Aa vurmadı. Kaçtık bakın. Ya. Hep yumruk mu vuracaksın lan bizi? Evet. Şu bölüme geçeyim var ya, tebrikleyeceğim kendimi ya. Şu bölümü geçeyim kendimi tebrikleyeceğim. O kadar da zor bölüm var. Sakın düşme orada. Salak gibi düşseydin var ya. Hı, tamam. Çık çık tamam.
Sakın sakın bırakma. Sakın bırakma. Ben şu an hiçbir şeye basmıyorum. Ayağımla alacağım yıldızı. Alabilir miyim? Oo, vallahi ayağımla aldım. Yıldız var ya, bu duvarı düşürecekti neredeyse. Kendimi tebrikliyorum. Tebrikler ben. Tebrikler. Çok zor bir şey başarmıştım. Tebrikler. <laughs> Evet. Awesome. Hero'muz açıldı. Merhaba gerizekalıcık. on iki bitireyim. on iki de yapalım. Finish olsun artık. Ama zor zor bölümler var ya. Benim şey oluyor. Aa, bu bölümü çok seviyorum. Bakın hop. Kurtarıyorum bunu da top. Ah, kaleci kurtardı. Kaleci Muhittin iki. Muhittin iki olsun ismi. Allah! O her tarafımdan atladı. Aa, oha. Hayır. Vurun da öleyim bari. Vur vur vur. Vur hadi vur. Hadi bakalım, tamam. Bu bölümü şey yapacağım. Atıyorum topu, hazır olun. Ah, şimdi geldi, tamam. Lan ne oluyor, dur. Şimdi yeni karaktersin, bir şey demiyorum. Kurtardım topu bak. Topu. <sighs> Gitti gitti gitti. Aa, geldim. Merhaba. <laughs> Hop. Buradan geçtik. Neyse. Bilerek yenildim. Zaten videoyu bitirecektim. Hatta bu bölümü bitireyim ya. Arkadaşlar çünkü bu bölüm çok zor. Vallahi şu var ya, şu at, öldüğüm yer, öldüğüm yer çok zor arkadaşlar. Benim demin öldüğüm yer, yani videoyu kapatıyorum derken yer, orası çok zor işte. Oradan atlıyorsun, kafam değiyor atlarken. Lan öleceğim lan, dur. Ha, bakın burası. Buradan atlarken kafam değiyor. Aa, olmuş. Salak, şimdi senin yüzüne bir hata yapıp var ya öleceğim. Göstereceğim sana. Ya bir kalk mal. Bir şey diyeceğim, unutuyorum. Wow. Geçtim geçtim. Hop. Ha, burada işte duvar gibi bir şey vardı değil mi? Üstümüze yıkılıyordu, evet. O yer. Go go.
Hadi. Oo, geçtim tamam. Oh, yeah. Bak nasıl geçtim. Ya. Ben böyle kralım. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz tamam. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ondan sonra da on üçten on yediye kadar oynayacağım ve yirmiye ulaşmış olacağız. O yüzden yani öyle yapacağım. Neyse, hoşça kalın.